TurkNet hack olayı ne oldu? Kimler etkilendi? Ne yapmalıyız? Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'nin internet dünyasını sarsan bir olayı konuşacağız. TürkNet'in 2025'in Mart ayında yaşadığı büyük bir siber saldırı. Teknolojiye, siber güvenliğe veya kişisel verilerinizi nasıl koruyacağınıza dair merakınız var ise bu video tam size göre. Hadi hemen başlayalım ama önce şunu unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Etmeyin ki böyle içerikleri kaçırmayasınız arkadaşlar. Şimdi TurkNet nedir ve neden bu olaydan etkilendi ve bu olay neden önemli? Önce biraz temel bilgiye başlayalım. TurkNet Türkiye'nin en büyük internet servis sağlayıcılarından biri arkadaşlar. Ve milyonlarca abonesine taahhütsüz ve hızlı internet hizmeti sunmaktadır. Kullanıcı dostu yaklaşımı ve güvenilirliği ile tanınan bu şirket yıllardır sektörde sağlam bir yer edinmiş arkadaşlar. Ancak 11 Mart 2025 tarihinde yaşanan bir siber saldırı bu güvenilir imajı biraz sarstı. Milyonlarca kullanıcının insanın kişisel verilerinin tehlikeye girmesi hem TurkNet hem de Türkiye'nin dijital güvenliği açısından ciddi bir uyarı oldu. Saldırı nasıl gerçekleşti? Gelelim olayın detaylarına. TurkNet 11 Mart 2025'te sistemlerinde bir siber saldırı tespit etti ve bu durumu 13 Mart'ta resmi olarak doğruladı. Saldırganlar şirketin veri tabanına sızarak çok sayıda müşterinin kişisel bilgilerini çaldı. Çalınan veriler arasında neler vardı? İsimler, adresler, telefon numaraları, abonelik bilgileri ve en korkutucusu TC kimlik numaraları. Neyse ki finansal bilgiler ve kullanıcı parolaları güvendeydi. Çünkü TurkNet bu verileri uçtan uca bir şifreleme ile koruyordu. Yine de bu kadar hassas bilginin ele geçirilmesi olayın ciddiyetini arttırdı arkadaşlar. Hacker kimdi ve ne istedi? Şimdi bu saldırının arkasında bir hacker var. Kendisi çaldığı verileri internette paylaşmamak için TürkNet'ten 3 Bitcoin istedi. Ki bu o dönem, yani yaklaşık bu dönem 246 bin dolar etmekte arkadaşlar. TurkNet bu talebi kamuya açık bir cevap vermedi ama hızlıca harekete geçti. Güvenlik önlemlerini arttırdılar ve Türkiye'nin yetkili kurumları yani Kişisel Verileri Koruma Kurumu ve Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu ile işbirliği yaparak soruşturmaya başlattılar. Ayrıca bu hacker'ın geçmişi de ilginç. Şimdi 2024'te Türkiye'nin otoyol geçiş sistemini yani HGS hackleyerek 5 milyondan fazla kişinin verisini çaldığı iddia ediliyor. Görünen o ki hem para hem de ün peşinde koşan bir isimle aslında karşı karşıya kalmış durumda TurkNet açısından.
Müşteriler için bu ne anlama geliyor? Peki bu olay TurkNet kullanıcılarını nasıl etkiledi? Çalınan veriler kimlik hırsızlığından dolandırıcılığa kadar birçok risk yarattı. Mesela adres ve TC kimlik numaraları gibi bilgiler de sahte kimlikle üretilebilir ya da phishing denen oltalama saldırılarıyla insanlar kandırılabilir. TurkNet müşterilerine dikkatli olmalarını önerdi. Banka hesaplarını kontrol etmeleri, şüpheli e-posta veya telefonlara karşı uyanık olmaları gerektiği konusunda uyardı. Hatta bazı uzmanlar kullanıcıların dark web izleme araçlarıyla bilgilerinin sızıp sızmadığını kontrol etmesini bile tavsiye etti. TurkNet'in aldığı önlemler ise TurkNet saldırıdan sonra boş durmadı tabii ki. Hemen güvenlik sistemlerini güçlendirdi ve yeni bir koruma katmanları ekledi ve müşterilere bir güvence verdi. Online işlem merkezi ve mobil uygulama mevcut parolalarla güvenli bir şekilde kullanılabilir. Şirket bu olayın tekrarlanmaması için siber güvenlik yatırımlarını arttıracağını ve şeffaf bir iletişim sürdüreceğini de duyurdu. Bu adımlar hem müşterilerin güvenini kazanmak hem de gelecekteki tehditlere karşı hazırlıklı olmak için atılmış önemli hamlelerdi. Büyük resme baktığımızda buradaki dersleri ve gelecek TurkNet hack olayı bize şunu gösterdi. Yani siber güvenlik artık lüks değil bir zorunluluk olduğu görmekteyiz. Türkiye gibi dijitalleşmenin hızla ilerlediği bir ülkede bu tür saldırılar maalesef daha sık karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Kullanıcılar olarak bizler ne yapmalıyız? İki faktör kimlik doğrulamayı aktif hale getirebiliriz. Şüpheli mesajlara tıklamamak gibi basit ama etkili adımlar atabiliriz. Şirketler içinse bu durum daha net. Güçlü şifreleme, düzenli denetimler ve kriz anında açık iletişimin olması bir şart arkadaşlar. Bu olay hem TurkNet hem de diğer firmalar için bir dönüm noktası olabilir. Şimdi arkadaşlar kapanışı yapmak üzereyiz. TurkNet'in Mart 2025'teki yani bu ay hacklenmesini anlattık. Hack macerasını baştan sona inceledik. Siber dünyanın ve bu karanlık yüzü hakkında daha fazla bilgi almak ve kendinizi korumak için ipuçları istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar bir yorum bırakmayı, bir tane de beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Düşüncelerinizi paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeniliklerden haberdar olmak için ve bir sonraki videoda görüşmek için kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. İnternette güvende kalmanız dileğiyle birlikte herkese iyi günler dilerim.